Baho Reis ailesi yeni bir videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım gençler, biliyorsunuz hesap inceleme serimiz var. yirmi altıncı bölümünü çekiyorum bugün. Hasan kardeşimin hesabındayım. Çok güzel bir hesabı var. yüz otuz bir level hesap incelemesi olacak gençler. Eğer çok uzun sürmezse de sonunda da gameplay ekleyebilirim. Böyle kısa süreli. Hesap inceleme severler için iyi seyirler diliyorum reislerim. Şöyle hemen kısaca şuraya bakalım. iki buçuk milyon Z P'si var yaklaşık. H P falan da artık yaramıyor bir şey biliyorsunuz. Profil dediğimizde yüz otuz bir level dediğim gibi. Rankla zaten yeni sıfırlandı. Eski bir oyuncu iki bin on yedi. Bayağı eski, yaklaşık yedi yıllık hesap olacak. iki bin yirmi dörde girdiğimizde sıralaması gayet güzel. üç yüz on iki. Hemen şöyle bir sonuca gidip silahlara s-, seri bir şekilde bakalım. Gençler makinalı dedim. A U K üç artı yedi sınırsız. Güzel. A K kırk yedi artı yedi sınırsız. Güzel. M dört yüz altmış sekiz yine metalardan sınırsız. M P altmış yedi göz bebeğimiz yine sınırsız. M bir Garand sınırsız. Bu her hesapta olmuyordu biliyorsunuz. X C R L sınırsız. Güzel. Mehmetçik sınırsız. G üç sınırsız. M dört abi zaten stok silah. Burada eksiklerde Groza ve Fatih olarak görüyorum ben. Özellikle Groza. Ama ana silahların geneli sınırsız olduğu için gayet yeterli bence. Nişancı diyelim gençler. Kar doksan sekiz sınırsız. Abi zaten desenler kendini gösteriyor. <laughs> Kartlara da inceleyeceğiz en sonunda. A W P sınırsız, Boron iki sınırsız, L on bir sınırsız, Ç T sınırsız, D S R sınırsız diye gidiyor. Betaların hepsi yine sınırsız reisler. Hemen şöyle hafif makinalara gidelim. P doksan sınırsız, U M P kırk beş sınırsız, P P iki bin sınırsız, Kriss Vector sınırsız, M P X'e Tommy Gun direkt gözüme çarptı. O ikisi eksik gençler çünkü diğer hesapların genelinde oluyor. Tabii kıyas yapmıyoruz ama bu şekilde bakıyoruz biliyorsunuz. Pompalı dediğimizde M dört Super doksan sınırsız, T R X yine sınırsız. Bu çoğu hesapta bir tane sınırsız oluyordu kardeşim. Burada ikide iki yapmış. Vallahi güzel hesap demişsin Hasan kardeşim. Tabanca diyelim reisler. Deagle sınırsız, Glock on sekiz sınırsız, M doksan üç R sınırsız, Glock on yedi de sınırsız. Eksiklerde Mateba var. Zigana herkeste yok zaten. Mateba eksik ama çok önemli bir tabanca değil. Bıçak diyelim gençler. Kelebek sınırsız, karambit sınırsız. Ustası zaten şu üçünü gördüğünüz zaman tamamdır. En iyi bıçaklar üçü de sınırsız. Transform da yanında yine sınırsızımız reisler. Burada da ufak gölge gibi eksikler falan var. Onlar önemli detay değil. Zaten gayet başarılı hesap. Bombalarda ikili C beş <laughs> canımız ciğerimiz. Hasan kardeşim de sınırsız. İkili bomba artı yedi sınırsız. Yapışkan bomba artı yedi sınırsız. Tekli C beş de sınırsızmış. Desenler falan da var. Bunlara da yavaştan bakarız. Ekstra dediğimizde bir tane eksiği var sadece. Hızlı çıkartma yüzde yirmi. Benim hesaba da bu ısrarla gelmiyor biliyorsunuz. Tek eksiğim bu benim de. <clears throat> Ürünlere şöyle hızlı baktığımızda sprey falan, bunlar gerçi karışık. Onlar önemli değil gençler. Karakterlere bakalım bir. Şaram Şam sınırsız, Zeynep Yılmaz sınırsız. El Patron zaten sınırsız gibi süreleri var bunların. Bazı hesaplara gelmeyince gelmiyor. Hasan eminim ki bunlar denemiştir, şansına gelmemiştir muhtemelen. Ben hemen kartlar kısmına geçmek istiyorum kardeşlerim. En zevk aldığımız kısım kartlar kısmı zaten. Silahlar gayet başarılı bu arada. E, diğer o eksikler de hani hesap daha kalabalık görünsün diye alınan eksikler zaten. Olsa da olmasa pek bir önemi yok. Eşsizlerden başlamak istiyorum reislerim ben.
Tümü diyelim. Ama yok, des-, desenden gidelim biz. V I P desenler zaten aldığınızda otuz günde bir, otuz günlük süreyle veriyor. Hasan kardeşim dört gün kalmış. V I P'ler de bu arada zaten şeye çok benziyor. Z S L üç serisine çok benziyor. dört veya üç olması lazım. Katana serisi var yine. M P T, A W P gibi meta silahların hepsi var. Çok güzel. Sevgililer Günü iki bin on dokuz serisi var. iki bin on dokuzun farklı Love yazan serisi var. F N F L Pro'da. O da herkeste yok. Bazı kardeşler bu ikisini karıştırıyor. Kadınlar Günü desenlerden yine sevilen desenlerinden burada dörtlü var gençler. M P T yetmiş altı, M doksan üç R, K doksan sekiz çok güzel. Kelebek de var. Yeni yıl iki bin yirmi desenleri yine full gibi bayağı gidiyor. A U K M P T ile on bir falan görüyorsan zaten <laughs> eyvallah o işe. Z S L sezon dörtlerinden yine full. Zaten belli sadece bu silahlarda var. Yine Z S L sezon üç serileri yine full. Kadınlar Günü desenen diğerleri de var gençler. A W P A U K diye gidiyor. M doksan üç karambit. Yani tam set. Bayağı bir pahalı yani şu an almaya kalksanız. Kaç kere bunun muhabbetini yaptık biliyorsunuz. Daha en son mesela beş, beş veya altı önce çekmişim inceleme serisini. Hani ara ara verdik ya. Zaten pasif bir seriydi bu. Aradan altı ayda fiyatlar ciddi anlamda uçtu, onu da belirtelim. Almayı düşünenler varsa. Ee, çok az kişinin bildiği bunun da videosunu çekmiştim. Oynamıştık hatta yine bir inceleme serisinde. Z T K iki bin on dokuz Zula Türkiye desenleri de mevcut Hasan kardeşimde. Glock on sekiz, M P X, M dört, A W P, M dört A bir'de bile var. Sonra iki bin on dokuz desenlerde gidiyor. Hala devam ediyor altta. Ben bitti sandım. Z S L sezon iki serileri var yine. Aa, bunlar çok iyi. Hepsini almaya kalksan çok ciddi paralar ortaya çıkar. Yine diyorum. Zic desenler var. on sekiz. Zula International Cup desenleri bunlarda. Glock on sekiz Fatih, M dört A W P, M dört A bir gibi gibi full yine. Vallahi müthiş hesap. Kartları efsane ötesi ve hala devam ediyor. Glock on sekiz Z S L sezon bir desenleri bile var, ilk serileri. Yine full burada. World Cup'ta A U K herkesin arayıp da bulamadığı az olan desenlerden bir tanesi. Bu da bence de çok hoş bir desen. Deagle genelde var ama A U K herkeste yok. Z W C Zula World Cup desenlerinden yine iki bin on sekiz serisi yine var. A W P, M dört. Bunların hangi birinde oynayacağını siz düşünün artık. E-Spor desen yine en sevilenlerden, sadece M dörtte var. Taarruzlarda Deagle, D S R en eski setlerden bir tanesi, iki bin on yedi başladığı tarihte. Bunlar en değerli desenlerden bir tanesidir gençler. Şu an bunları almaya kalksan yemin ediyorum yirmi bin yirmi beş bin liranın üstüne çıkmak lazım. Tabi kişiye göre değişir ama tekten mesela ben hatırlıyorsanız A W P alacağım diyordum. Sırf A W P'nin artı yedi transfer bedeli Z A B ile beraber, e, bana iki bin iki yüz lira fiyat söylemişlerdi. Ya şunların <laughs> hepsini almaya kalktığınızda siz düşünün. E, ben bir güzel bir özelleşme yapıp gameplay bakacağım gençler. Gameplay ne kadar sürer bilmiyorum. Eğer Hasan kardeşim puanla kartlarından zaten full artı full on üzerinden <laughs> on beş diyormuşum. Siyahlarda da bir iki tane ufak tefek eksiklikler var. Onlar önemli değil. Yani şu hesap gözde bir hesaptır, öyle söyleyeyim. Güzele güzel demek lazım gençler. Ben hemen bir gameplay bulup geliyorum.
Gemi oynanıyor biliyorsunuz. Ters tarafta başladım bu sefer, bana bana biraz ters geliyor. Ben Gladio'cuyum normalde gençlik. Şu an ola dört versus dört. Birazdan dolar ama. Arkadan biri attı bana. World Cup'la başladım. Sevdiğim mi desem World Cup ya. Soldan oynayalım bakalım. Bu adamlar. Lan mermi bitti, şansa bak. Şöyle bombuş atalım bir oraya. Buradan biri gelecek. Onu indirdim yine. Ömer Barabi'yi de aldık. Aim'im biraz daha oturması lazım. Fazla aktif oynamıyorum dediğim gibi. Oynuyorum desem yalan olur. Ve dörtlü combo reisler. Ama zaten gameplay. Ben şu Reko serisine tekrar seri bir şekilde başlayacağım. Kardeş bizi güzel vurdu. Şöyle iki. Şöyle üç abi. Buradaki adam da vurmuşlar. Şöyle dört. Sağlı sollu her yerden geliyorlar abi. Ama bu, bu deseni de çok seviyorum ben. Bu Z S L dört olanı. dörttü galiba abi. Bence çok iyi ya bu desen. Bak üstte yine biri var. Sniper'mış. Direkt indirdi ya lan bizi. Üst yine yedi. Aldım onu. Şöyle altta yine birisi var. Soldan adamlar çok pustuğu için. Şöyle köşelerden kill alırsak iyi iş yaparız. Adam ne güzel kaçıyorlar öyle. Sağa sola seke seke. Şuradan ince gelir mi? Bir de S de ona. Bir de ben şöyle cover'lı oynuyorum. Oy güzel E S gitti ha. Ben de bekleyeceğim anasını satayım orada. Yanlış mıyım kardeş? Altta anca bekliyorlar ya. Bak. Yine üstte adam. Havada vururum vallahi hiç affetmem. Şöyle bir üçlü daha. Sağdan devam edelim abi. Bu adam çok geliyordu benim üstüme. Nereye gidiyorsun kardeşim? Şöyle beş reisler. Öldün o bombaya refleksle. Arkamda geldi derken biliyordum böyle olacağını. yirmi üç on üç gidiyoruz. Kill çok önemli değil benim için. Silahlara biraz oynayalım dedik aga. Tam ayağına attım o bombayı. Onu vurdular galiba. Ölmesi lazımdı yoksa. Aynen öyle ölmüş.
World Cup'ça. Çok tatlı duruyor bu da ya.
Doble Disparo en la cabeza.
Adamların hepsi orada abi.
Asesinato triple. Cazador de cabezas.
Şöyle yakın bir çılgınlık deneyeceğim. O sis onların kafayı karıştırır. Şuradan sız abi. Şöyle vur bu arkadaşı. Şuradan gir. Burayı da al abi. Güzel taktiklerle killleri topluyoruz.
Disparo en la cabeza.
Bura bir daha gelecek. Buraya mı döndün? Helal olsun. H S'yi basarım dedim. Favorim World Cup ya şu an. Çok hoşuma gitti neyse. Bak bak yine aşağılarda geziyor o yani.
Disparo en la cabeza.
Barbar abiyi de aldık. Şuraya bir sızalım abi. Üst üst kalabalık.
Asesinato triple. Disparo en la cabeza. Carnicero. Asesino serial.
Ah be. <laughs> Bombiş atayım da bir göreyim ben. Düzgün atabilirsek. Oy, güzel bir E S geldi hocam. Nice bir E S.
Doble asesinato.
Şuraya da gelir mi? Soldan yine geldi. Allah ne verdiyse bas abi. Ölüm maçı sonuçta. Şimdi geliyorum abi. Neredesiniz? Nereye gidiyorsun balım? Sen ne yapıyorsun orada? Gider mi o bomba? Gitti ama başaramadık abi. Aha. Bak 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 nereye sızmış yine.
Disparo en la cabeza. Doble asesinato de cabezas.
Bir E S daha hocam. Buradan sanki şuradan mı geliyorsun? Adam kararsız kaldı. Arkama gelecek biraz. <laughs> Yine bahsederler. Bak sağda da kesin var birileri. Hepsi sağda hatta.
Doble asesinato.
Biri de üstte pusmuş.
Disparo en la cabeza.
elli bir kill. elli iki.
Doble asesinato.
Doğar doğmaz yine H S. Şöyle devam edelim abi. Ölmedi.
Has ganado.
Ha, süre bitmiş. Selfie'mize çekerim kardeşim. Çık çık. <laughs> Güzelmiş ha, bunu da yeni gördüm ben. Zaten bildiğiniz gibi gördüğünüz desenler gençler. Bir de gameplay ekleyeyim dedim sonuna. Ölmek falan pek umurumda değil. Yine de elli beş vurduk ama aim'im ciddi anlamda yerinde değil. Onun farkındasınızdır. Hani bu ben değilim tam. <laughs> Vuruyoruz ama nasıl vuruyoruz? Bu video da böyle olsun. Reis inceleme serisi biliyorsunuz, her zaman söylüyorum. Pasif seri yine e, inceleme serileri ileride gelir. Bıraktığınız için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Baho Reis.